Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle 3. Sınıf Hayat Bilgisi Çalışma Kitabı MEB Yayınları sayfa 42-43'ü işleyeceğiz. İstek ve ihtiyaçlarımızdaki öncelik cevapları. Soru: Aşağıdaki metni okuyunuz. Alışverişte öncelikleri. Banu ile babası alışveriş için markete gittiler. Banu, "Baba, öğretmenimiz okul için almamız gereken malzemelerin listesini verdi. Boya kalemleri 6 tane, defter, silgi, makas ve bir tane de dosya almam gerekiyor. Listede olan diğer malzemeler evde zaten var." Babası, "O halde kırtasiye bölümüne gidelim. İhtiyaçlarını kendin seçebilirsin" dedi. Banu kırtasiye bölümünde dolaşmaya başladı. Listesindeki malzemelerin pek çok çeşidi olduğunu gördü. Üstelik bazıları ucuz, bazıları pahalıydı. Bu durum karar vermesini zorlaştırıyordu. Market görevlisinden yardım istemeye karar verdi. Görevli, "İstediğin malzemelerin kaliteleri aynı, fiyatlarının farklı olmasının sebebi renk ve desenlerinin farklı olmasıdır. Örneğin kapağı düz renk olan defter 7 TL, kapağı resimli olan defter ise 10 TL'dir. Beyaz silgiler 5 TL, kutulu ve renkli olanlar ise 9 TL'dir" dedi. Bu açıklamalar Banu'nun alışverişine doğru karar vermesine yardımcı oldu. Alışverişlerini tamamladıktan sonra ödemeyi yaptılar ve eve doğru yola koyuldular. Soru: Metne göre Banu'nun satın aldığı ürünleri yandaki listeye yazınız. Cevap: Banu'nun alışveriş listesi. 1 silgi, 2 makas, 3 bir tane dosya, 4 6 tane defter, 5 boya kalemleri. Soru: Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. 1. Banu'nun listesindeki malzemeler istek midir, ihtiyaç mıdır, neden? Cevap: Okulda eğitim görmesi için gerekli olan malzemeler oldukları için ihtiyaçtır. 2. Banu alışverişte ucuz olanları mı yoksa pahalı, pahalı olanları mı tercih etmelidir? Neden? Cevap: Ucuz ve kaliteli olanları tercih etmesi gerekmektedir. Bir eşyanın renginden dolayı daha pahalı olanı tercih edilemez. Sadece ihtiyaçlarını ve kullanacağı malzemeleri almalıdır. 3. Banu'nun alışverişteki tercihleri aile bütçesini nasıl etkilemiş olabilir? Cevap: Aldığı malzemeler ucuz malzemeler olduğundan dolayı fazla etkilememiştir. Soru: İstek ve ihtiyaçlarınızı karşılarken aile bütçenizi korumak için neler yapıyorsunuz? Cevap: İstek ve ihtiyaçlarınızı karşılarken aile bütçenizi korumak için ilk olarak benim için önemli olan ihtiyaçları alırım. Bunların başında benim okul ile ilgili olan malzemeleri alırım. Genel olarak ihtiyaçlarım karşılandıktan sonra Ve ev giderleri tamamlandıktan sonra kalan bir miktar kalırsa aileme isteklerimi hakkında bilgi alabilirim. Yoksa isteklerim için temel ihtiyaçlarımızın alınmaması bizlerin hayatının eksik kalması ve zarar görmesine neden olacaktır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forumsayfacevapları.com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.